Herkese merhaba. Ee, Farmasi Ağustos ayı koli açılımıyla karşınızdayım. Ee, bu ayki ilk alışverişimde e, farmasiden e, hindiba kahve aldım. Düzenli olarak evimizde e, hindiba kahve kullanıyoruz. Başka bir kahve kullanmıyoruz. E, burada e, Lamur var. Hani Türk kahvesinin dışında kahve olarak e, başka markaları değil, hindiba kahve kullanıyoruz. Ayrıca hani Türk kahvesi de tabii ki dışarıdan alıyoruz. E, Lamur e, vücut spreyimiz var. E, kokusu gayet güzel. Çocuklarım için düzenli olarak balık yağı kullanıyorum. Bu hafta sonu e, balık yağında indirim vardı. E, sipariş verdim indirim varken. E, burada zeytinyağlı saç kremimiz var. Zeytinyağlı saç kremi e, düzenli olarak saçlara uygulandığında saçların daha kolay taranmasını sağlıyor. Zeytinyağlı saç kremini de beğenerek kullanıyoruz. Burada yine çay ağaçlı ve naneli diş macunumuz var. Ağız içi yaralara, aflara iyi geliyor. Ağız içi enfeksiyonlarına iyi geliyor. Dişlerinizde çürük varsa, hassas e, dişlere sahipseniz, kolayca sızlıyorsa düzenli olarak çay ağaçlı ve naneli diş macununuzu kullandığınızda dişlerinizin de son derece rahatladığını göreceksiniz. Burada görmüş olduğunuz gibi Farmasi Ağustos ayı kataloğumuz var. Bu ayki ilk alışverişim bu şekilde. Herkese iyi günler diliyorum.